Evet, selamlar herkese. Bugün Cupra Born aracımdayım. Ee, gerçek bir uzun yol tüketim testi yapmak istedim sizlerle beraber. yüz on kilometre sabit hızla Ankara Yapracık e, kavşağından Temelli Göleti'ne kadar gidip geri döneceğim. Hızımız yüz on kilometre olacak. Hava sıcaklığı bugün Ankara'da on üç buçuk derece gösteriyor. Saat on iki. Bakalım değerlerimiz nasıl olacak? Arabada bir yetişkin bir çocuğuz. Ee, lastik basınçlarımız otuz yedi P S I'ye ayarlanmış durumda. Hızımızı da olabildiğince yüz on kilometre sabit tutmaya çalışacağız. İleride bir köprü var. Köprüye geldiğimde tüketim verisini sıfırlayacağım. Sonrasında yüz on kilometre hızla bakalım gidip geldiğimizde kaç elde edeceğiz. Bu arada e, hava iyi. O nedenle klima açma ihtiyacı e, duymayacağımızı tahmin ediyorum. Eğer müdahale olursa da onu da ayrıca bildireceğim. Orta şeride geçip hızımızı artıralım. Evet, petrol ofisine gelmeden hızımızı sabitledik. Tüketimimizi de şuradan köprüyle beraber sıfırlıyorum. Bakalım nasıl değerler elde edeceğiz. İyi seyirler. Çalışma var mecburen. Testimiz burada sekteye uğradı. Geçince tekrar sıfırlayıp olmazsa buradan devam edelim. Evet, yol çalışması kısmı nedeniyle yavaşlayıp tekrar hızlanmak durumunda kaldık. O nedenle birazdan tekrar sıfırlama yapacağım. Aralıksız yüz on kilometre hızla gitmeyi deneyelim. Daha gerçekçi bir sonuç elde ederiz. Sıfırladım. Klima kapalı, onu da göstermiş olayım. Bu arada rüzgarlı bir güne denk geldik. Şuradan görebilirsiniz. Rüzgarın da etkisi olacaktır. Elektrikli otomobiller için on iki derece aslında tam da ideal minimum tüketim sıcaklığı değil. yirmi yirmi bir dereceler bildiğiniz gibi. Ama yine de tam bir kış şartı da değil. Bahar tüketim testi diyebiliriz. Bundan daha iyisi biraz daha sıcak havalarda yakalanır.
Evet, sıfırladıktan sonra on dört kilometredir yoldayız. Güncel değerlerimiz bu şekilde. Ekrandan da paylaşmış olayım. Batlı'ya otuz kilometre gösteriyor. Biz Temelli'den göletin olduğu yerden dönüp aynı yolu tekrar geleceğiz. Şimdilik böyle. Evet, Temelli göletine geldik. on yedi kilometre, yüz on kilometre sabit hız. Tüketimimiz on kilowatt saat. Şöyle ekrandan da göstereyim. Temelli göleti. İleriden köprünün üstünden dönüp tekrar aynı rotayı tersine gideceğiz. Bitirdiğimizde bakalım nasıl bir değer elde edeceğiz. Evet, şimdi ters istikamete döndük. Tabii dönerken hızımız düştü. Ee, o nedenle birazdan tekrar sıfırlama yapıp yavaşladığımız değerlerin etkisini bizim ortalamaya dahil etmek istemiyorum. Ee, birazdan bir polis kontrol noktası var. Onu geçtikten sonra sıfırlayacağım. Sonrasında devam ederiz. Şu an değerlerimiz bu şekilde. Evet, polis kontrol noktasını geçtik. Hızımızı tekrar yüz on kilometre hıza sabitleyeceğim. Şu an sabitledik. Başlangıçtan beri sıfırlamadan önceki değerlerimiz böyle. Ortalama hızımız yüz ondan doksan beşe düştü. Ben tekrar sıfırlıyorum. Sıfırlayamadım tekrar. Sıfırlandı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıfırladıktan sonra on üçüncü kilometredeyiz. Bu istikamette yokuş çıkmış durumdayız. O nedenle tüketimimiz bu istikamette arttı. Şu an yirmi iki nokta üç. Şöyle ortalamamızı da gösterelim. Ana ekrandan da. Birazdan testi bitiriyor olacağız. Tekrar paylaşacağım değerleri. Evet, testi sonlandırıyoruz. Değerlerimiz bu şekilde. Şimdi tekrar paylaşmış olayım. İzlediğiniz için teşekkürler.